Evet, herkese merhabalar. Bugün sizinle birlikte harekat konacağız ve PvP'de oynayacağız. Az önce video çekiyordum. Videoyu bir an kaybettim. Her neyse, devam edelim. Bak, bunu ben şuraya koyacağım ya. Vallahi yine elim filan çarpar, aman diyeyim. Uğraşmayalım. Hemen bir araç çağır. Lan oğlum, ne oluyor ya? Lan oğlum, İn ya araçtan, in. Heh, attım. Benim aracımı çalmış götürüyor ya. Az önce şu Ghost diye biri vardı, onu bir vurmuşum bir vurmuşum. Abi. Her neyse, ben C'ye gideceğim. İnat yaptım. Bizim adamlar zaten B'ye, evet B'ye gitti. Bence ben şey sandım. B'yi kaybettik sandım. Her neyse. Benim yolum C. İnat ettim, C'yi alacağım. Gidelim. Uzun ince bir yoldayım. Harbiden uzun ince yani. Böyle bir yol yani. Neyse, gidelim biz. Yiyeceğim C'yi. C benim, bana ne, inat ettim. Alacağım C'yi. Aa bak bak. Gidiyor bak. Toros gidiyor. La obüs var la. Onun tank var lan burada. Ne diyor oğlum? Abi selamünaleyküm. Ben gelmişim senin yanına. Aa. <laughs> Ya tank beni tank. Ya ben gidiyordum yanıma. Adam bana baktı bir an. Ben diğer tarafa bakıyor sandım. Çevirmiş bana şeyi. Ben de B'yi savunurum. Hayırdır? Niye yani? Ben buradan sallayamaz mıyım bir tane? Abi vur, abi vurma, abi vurma, abi. Ayağım. Beni vurdular yine. Ya bu obüs olmasa var ya. Tankla herkesi vuruyorlar ya. Ben de bir daha vururum, patlatırım. Değil. O hayla sıkıyorlar bak. Havadan da mermiler geçiyor. İndi araçtan. Ölsene ya. Oğlum gelmese benim yanıma. Yerimizi belli edecek yerde. Bak ben göremiyorum adamları, yardım et bana. Ya sen nereye sıkıyorsun ya? Allah Allah.
Bak ben bunları patlatmam lazım. Gel oğlum buraya. Oğlum baba adam geliyor baba. Gördün mü adam bak. Bak oğlum ya önümden çık ya. Oğlum men ediyorum seni başına git. Baba bak böyle bir atacaksın. Gelmedi lan. Hassasiyetim yok benim. Çok kasıyor zaten. Of of of. Çık ya. Allah Allah. Vuramadı. Oğlum benim mermim bitti ya. Oğlum bunlar B'yi sömürdü. A'ya gidiyor. Sömürgeci devlet misiniz oğlum siz? Sömürüp gittiler la burayı. Oğlum bu tank bir arkaya baksa var ya hepimizi yerle bir edecekti. Her neyse. Devam edelim. Hayat gülünce güzel demişler. Gülelim biz de. <laughs> Tam gülemedik. Neyse. Allah Allah Allah. Mermi. Oğlum RPG'yi eksik etmeyeceksin oğlum. Tuzu kalmaz sonra yemeğin. Ayak sesim yok değilmiş tamam. Şimdi yiyeceğim onları. Nerede o tank? Nerede o tank? Tank nerede tank? Oğlum yavaş lan. Korktum lan. Oğlum fazla savuruyorlar. Baba bak sen, bak sen şuna. Bak kasıyor kesin hocam ya. Oy süper maşallah. Bir Allahu Ekber diye bağırsaydık süper olacaktı. O keltoş kim bana sıkıyor? Oğlum sen ya. Tamam süper ha. Şunu da koyayım şöyle. Benim yerim burası arkadaş. Valla süper vurmuşum. İnanılmaz. Gidip kendime mermi alacağım. Mutlu mutlu. Hadi gidelim. Abi sen kimsin ya? Geç. Yani nasıl diyeyim ben? Şu anda Suriye'deyiz. Sömürgeci devletler de burada. Tamam yeterli bu.
Abicim bak bunlar gelecek ya. Siz ne yapıyorsunuz burada? Bak, gelmiyor. Gelsene oğlum. Gelesi yok. Gelesi olsaydı gelirdi. Vallahi ben şurada bekleyeceğim. Aha geldi. Duyuyorsunuz mu siz arkadaşlar? Duydunuz değil mi? Baba bak şimdi, bak şimdi. Çıkacak oraya. Ben de buradan vururum. <laughs> Birlik ve beraberlik günü olduğu için o arkadaşı vuruyor. Ben de arkadan onu vuruyorum. Ya. Tabii. Kaçar mı benden? Kaçmaz tabii. Ben yine vururum. Ne oluyor? Bir mi geldi? O gider gider gider. Gider o. O burada ne oluyor? Oğlum ne yapıyorsun sen orada ya? Vallahi ben yatacağım buraya. Bakın. Evet. Yeniden geldi. Şöyle alasam. Hani çok yakından geçti. Beyler yatın. Lan. Adam gitti lan. <laughs> Kili bir de bana verdi ya. <laughs> Ne kadar da komik bir gün ya. Ne oluyor oğlum? Bir şeyler oluyor. Oğlum ne oldu? Ananı. Buraya yolladı biri. Çok büyük sıkıntı. Şu an çok büyük bir sıkıntıdayız. Ya ben oraya yollarım bir tane. Yollamaz olaydım. Çıkart lan kafanı. Keltoş. Ölmüyor adam, ölmüyor adam, ölmüyor, kaç. Tavuk tavuk tavuk. Vuramadım. Şu RPG'yi yerleştireyim. Son bir şans diyemedim.
Bak orada var işte bir tane bak. Mahmut. Mahmut Hasan. Mahmut Hasan. Vur şunu. Git vur. Bak. Vallahi korkuyorum ya, bir yerden biri gelecek diye. Yok bunun kafasını çıkartacağı yok. Devam edelim. Ben aşağıdan mermi alacağım ya. Oğlum bak bu adamlar C'de. Bu adamlar C'yi savunuyor. Hemen hemen alalım onu. Hemen. Ben B'deyim. Ben B'yi savunmadayım. C'yi kafaya takmıştım ama nasıl B'ymiş? Bak K'ya herkesi RPG ile vuruyor. Yani oraya gitmek büyük hata. Hele bu araçla çok büyük hata. Tek yiyor oğlum adamlar. Adamlar da bayağı kendini güçlü sanıyor. Adamlar bombaya kafa atıyor ya bu arabayla. Öyle belli. Oğlum ne oluyor lan? Kim geldi beyler? Kime sıkıyor? Bunların ateş etmesi hayır alamet değil. Biri geldi. Kesin. Lan hani duymuştum biri geldi diyeyim. Neyse tamam. Rahat, sakin, relax. 7 kişi öldürdüm. Oha. Adam 15 kişi öldürmüş maşallah. Lan oğlum. Kim nereden ateş etti lan bana? Öl lan. Şurada bir can doldurayım ha. Böhler röhler geldi. Efeler geldi. Efe geldi, yat yere yat yere. Öl lan. Heh. Lan lan lan. Efe gitti. Efeler gitti.
Neyse devam edelim. Sakin, çok sakin, çok sakin. Ya o roket nereye gitti? Ben zırhlıya attım, patlamadı. Bir o beni öldürüyor, bir ben onu öldürüyorum. Çok tuhaf. Herkes herkesi öldürüyor. C taraf lan, B de tarafsız olmuş. Lan oğlum. Oğlum, oğlum, oğlum yapmayın lan. Yapmayın, hayır. B giderse her şey gider. Aha B gitti. Vatana millete hayırlı olsun. B gitti. Oğlum şey nerede? Oğlum niye herkes katılıyormuş? Ayrılıyor sandım ben. Ölecek, ölecek. Zamanla bu da ölecek. <laughs> Öldü. Çok güzel bir şekilde. RPG 7 ortamda arabayla geziyor. Lan oğlum. Sen ne yapıyorsun orada ya? Ha. Ben buradan çıkamayacağım. Çıkartsana lan kafanı. Gel lan. İsmi bir de Korkut, harbiden Korkut'tu. Bozkurt. Biliyorum, biri Korkut, biri Bozkurt. Herkes de kurt. Bu araç nerede? Ben çok kötü bir yerde kaldım ya. Beyler help me. Lan oğlum. Oğlum ateş etme lan. Bu ne bari, herkes ateş ediyor. Koş koş. Elinde makineli almış. Koş bakayım şu tarafa bak. Oğlum benimle gel.
Helikopter geliyor. Helikopter ölüyor. Geliyor da ölüyor şimdi. Ama B'yi alıyoruz inşallah. B'yi alamıyoruz. B'yi onlar alıyor. B'yi vermeyin aslanlarım. Aha. B yine al gitti ya. Alıyorduk ne güzel. Kim geldi lan? Kim geri doğdu? Mermim çok az. Ta ta ta. Evet. Mermim inanılmaz az. Neden herkes bir seviye falan ya? Oğlum öl lan, öl lan. İnsen sen bir arabadan. İnmedi lan. İndi. <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Sakin olun. Oo, B'yi alıyoruz arkadaşlar. B'yi alıyoruz. Tamam, süper. Lan karşıya güzel adamlar gelmeye başladı. Hiçbir şey olmaz ama. İki bölürüz. B'yi yine alamıyoruz. Benim mermim son. Son 20 sadece. Yanımda hiç bir şarjörüm bile yok. <laughs> Her geldiğinde öldürüyorum adam. O değil de benim mermim. Oğlum alın lan şuraya artık. Gelin herkes gelsin. Hadi alıyoruz. Hadi alıyoruz. Heh, süper. Hemen hemen mermi al. Eksi şuna. Al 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 al. 149 mermi ne ya? Oğlum al şunu hemen, al şunu hemen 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 al. Heh, tamam.
Bak. Silahın şeyiyle öldürüyor adamı. Yat yat yat. Allah oradan sıkabilir. <laughs> Hı, geri gidiyor. Ufak bir kışkırtma. O bizim millet o kadar nerede çatışıyor ya? Benim önüme niye çıkmıyor adam? Allah Allah. Benim önüme çıkmıyor. Yok millet yok ortalıkta. Hangi? Oo, zafer kazandık. Mükemmel. Kaç leş aldım bilmiyorum. 15 10 16 falan olmuştur herhalde. Süper süper. Vallahi süper ya. PvP sarıyor bu arada. Güzel. Ama bazen sinir oluyorsun. Neyse. Neyse video bu kadardı. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İnşallah. Beğenirsiniz yani. Neyse Allah'a emanet.